Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Hucurat Suresi üzerinde sohbet ediyoruz ve özellikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katındaki konumu nedir? İslam dininin içindeki yeri nedir? Yetkileri nedir? Bunlar üzerinde sohbet ediyoruz. Ve bundan bir önceki sohbetimizde demiştik ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve bütün peygamberlerin hüküm koyma yetkisi vardır. Bu yetki elbette Allahu Teala tarafından veriliyor. Biz buna hüküm koyma yetkisi demeyelim de şöyle diyelim. Allahu Teala hükümlerini illaki Kur'an ayetleriyle göndermez. Başka bir vahiy yoluyla da gönderir. Okunmayan vahiy ile de gönderir. Resulüne emreder, o da bize emreder. Ve bu illa hani bunun ayeti deme hakkımız yoktur. Ve dedik ki mesela abdest böyledir dedik. Abdestin ilk defa teşri kılınışı, hüküm olarak ortaya konuluşu bir Kur'an ayetiyle olmamıştır. Birileri hemen Maide suresinin o 5. 6. ayetine bakıp da oradan efendim işte abdest ayeti demesin. O ayet çok çok sonradan indi demiştik. Başka başka misaller, şu kıldığımız namaza bakalım. Buyurun. Hangi ayette söylüyor sabah namazının 2 rekat olduğunu? Hangi ayeti kerimede söylüyor öğle namazının farzının 4 rekat olduğunu, ikindi namazının farzının 4 rekat olduğu? Hangi ayette yazıyor akşam namazının 3 rekat olduğu, yatsı namazının böyle olduğu? Vitri falan zaten bulamazsınız Kur'an-ı Kerim'de ama söyleyin. Hele hele bugünkü dedik ki sohbetin birinde bir namaz hocası gibi Kur'an-ı Kerim bize namazı tarif etmiyor. Rükuyu tarif etmiyor. Rükuyu edin diyor ama rüku şöyle edilir demiyor. Secde edin diyor ama secdeyi tarif etmiyor. Namaz hocası gibi, caminin imamı gibi bize Kur'an detaya inmiyor. Teferruata inmiyor. Aynen rekatları detaylı şekilde anlatmadığı gibi, haber vermediği gibi ne yapıyor? Bize, bütün bunları bize Efendimiz emrediyor, gösteriyor. Ben nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız bana bakın, aynen benim kıldığım gibi kılın diyor. Bitti bu kadar. Kim sorgulayabilir? Ya Resulallah bir dakika, sen böyle dedin ya, hani Kur'an'da böyle bir ayet diyebilir mi?
Ya Resulallah, hani akşam namazının böyle 3 rekat olacağı, ilk 2 rekatında Fatiha okuyacağımız, Kur'an okuyacağımız, hele 3. rekatta, diğer namazlarında 3. 4. rekatlarında sadece Fatiha ile efendim yetineceğimiz falan nerede yazıyor diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bizim böyle bir yetkimiz yok. Bu peygamber böyle bir peygamberdir. İşte emrediyor. Ve biz ona itaat edeceğiz. Ve Allah-u Teala ona böyle hüküm koyma yetkisi vermiştir. Aklıma gelenleri sıralayayım. Bu konu çok uzun gidecek ama bilmekte fayda var. Ey iman edenler! Sizden biri vefat ettiği zaman biri mutlaka ona onun cenaze namazını kıldırın diye gösterin bir ayet. Hadi gösterin de görelim. Böyle bir ayet var mı? Ama biz yapıyoruz bunu ve farz olduğuna inanıyoruz, öyle değil mi? Böyle hem de böyle sevap olsun diye değil. Biz bunu Müslümanlar olarak cenaze namazını farz-ı kifaye olarak biliyoruz, öyle değil mi? Peki gösterin. Ey iman edenler! Sizden biri bir Müslüman vefat ettiği zaman onun üzerine namaz kılın, cenaze namazı kılın diye bir ayet yok. Birileri diyecek ki efendim Tevbe suresinde şey var. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeden. O münafıkların ölüleri üzerine sakın varıp namaz kılma diyor. Ha demek ki namaz kıl diyen bize Rabbimizdir. Biz bunu anlıyoruz. Yani bir Müslüman vefat ettiği zaman onun üzerine cenaze namazı kılmamızı isteyen Allahu Teala'dır. Bunu Resulüne emretmiştir. O da bu işi yapıyor. Ama ayet yok. Bu ayet ne? Bu ayet başka bir ayet. Bu ayet başka bir ayet. Nasıl bir ayet? Bu ayet yani Allahu Teala'nın bu işi onayladığını veya bu işin yani kıldığımız cenaze namazlarından Allahu Teala'nın hem haberi var, hem onun emridir, hem onun arzusudur, talebidir, muradıdır. Ama burada başka bir şey diyor ki münafıklara kılmayın diyor. Yani söylediğim gibi bu sureler Tevbe suresi falan çok çok sonradan inen surelerdir. Yine aziz ve muhterem izleyenlerim, buyurun, nerede göreceksiniz bu cenazenin kefenlenmesi, yıkanması? Bunlar böyle basit sevaplar mı? Yoksa bize göre farz mıdır? Müslümanlara göre cenazenin yıkanması da farzdır, defnedilmesi de farzdır, gömülmesi de farzdır. Ama bunların hiçbirisini biz böyle detaylı bir şekilde, hatta detaylı de böyle toplu bir şekilde bile Kur'an-ı Kerim'de çoğunu göremiyoruz. Demek ki bu Resulün böyle bir yetkisi var. Muhterem izleyenlerim, Allahu Teala bu Resulü bize göndermişse bu Resul'e böyle yetkiler vermiş. Farz kılma, haram kılma yetkisi vermiştir.
Ama şunu dememiştir haşa. Ey Resulüm, kafana göre bazı şeyleri haram kıl, kafana göre bazı şeyleri helal kıl dememiştir. Onları kendi bildirmiştir ama söylediğim gibi bunu illa Kur'an'a yazmak zorunda değildir. Kur'an ayeti olarak göndermek zorunda değildir. Bismillahirrahmanirrahim. Qatilüllezine la yu'minune billahi ve la bil yevmil ahiri ve la yuharrimune ma harramallahu ve rasuluhu. Ayete bakın hele bu. Bu da Tevbe suresinde. Şu kafirlerle savaşın diyor. Şu adamlarla savaşın. Kim bunlar? Allah'a, ahiret gününe iman etmeyen. Başka? Allah'ın haram saydıklarını haram saymayan, Resulünün haram saydıklarını haram saymayan o kafirlerle, o ehli kitapla savaşın. Resulünün yetkisine bakın hele. Burada veriyor. Daha ne diyecek? Allahu Teala başka ne diyecek? Yani benim haram kıldığım şeyleri haram saymayan, benim helal kıldığım şeyleri helal saymayan demiyor. Resulünü de katıyor işin içerisine. Araf suresinin 156, 157, 158 ayet-i kerimelerine şöyle bir bakın. Yine orada kendi Resulünden bahsediyor. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ الَّذ۪ي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَالْاِنْجِيلِ. O ehli kitaptan iman edenleri övüyor da onlar öyle insanlardır ki kendi yanlarındaki o Tevrat'ta, İncil'de belirtilen o Resul var ya, geleceğe beyan edilen Resul var ya, ona hazır buldular diyor. Ona hazır buldular ve ona iman ettiler. O öyle Resul ki diyor. Çok ilginçtir. O öyle bir Resuldür ki aynen öyle. Kötü şeyleri haram kılar, güzel şeyleri helal kılar. Çok önemli bir tabir bu. اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ الَّذ۪ي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَالْاِنْجِيلِ. Evet. Bu 150, unutmayın, Araf suresinin 157. ayeti kerimesi Müslümanların Peygamber aleyhissalatü vesselam hakkındaki yani duruşunu, yani ciddi bir şekilde onun konumunu Allahu Teala burada bize gösteriyor. Tayyip olan güzel şeyleri helal kılar, habis olanları haram kılar ve müminlerin üzerinden bir takım yükleri indirir buyuruyor. Daha birçok ayeti kerimede aziz ve muhterem kardeşlerim, Allahu Teala Efendimiz'e böyle yetkiler veriyor. Bunları niçin anlatıyoruz? Efendim Kur'an'da yoksa <laughs> ben kusura bakma diyor ya bazı beyefendiler. İlla her şeye Kur'an'dan delil istiyorlar ya. İşte biz bunu söylüyoruz. Allahu Teala bize buyuruyor ki bu Resul'e itaat edeceksiniz. O bir şey dediği zaman bitti. Akan sular durur sizin yanınızda. Öyle olması lazım. Asla bunu sorgulamayın buyuruyor. Ve maalesef sorgulayan, özellikle kendini bir şey bilerek sorgulayan kardeşlerimizi uyarıyoruz. Dikkat ediniz. Bu din peygamberle dindir. Bu dini bize o Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem getirmiştir. Ve daha düşünün. Yani öyle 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 ne maddeler vardır ki ya zekatı verin diyor o kadar. Allah-u Teala bize ne emrediyor? Zekat verin. Zekatı verin. Vermediğiniz takdirde başınıza geleceği düşünün diyor. Tehdit ediyor. Yevme yuhma aleyha fi nari cehenneme. O sizin biriktirdiğiniz hazineler işte kıyamet günü cehennem azabı ateşinde ısıtılacak. Sağınıza, solunuza, alnınıza, böğrünüze, arkanıza basılacak. Fezûgû mâ kuntum teknizûn. Haydi tadın bu hazinelerinizin acısını denilecek. Buna benzer ayetlerle Rabbimiz bizi ne yapıyor? Tehdit ediyor veya müjdeliyor zekat verenleri. Peki söyleyin, develerin zekatının ne kadar olacağını hangi ayet söylüyor bulun. Gösterin bakalım bana. Koyunların zekatının ne olduğunu, kaç koyundan kaç tane zekat düşeceğini bir ayet gösterin bize bakalım haydi. Paraların zekatı, altınların zekatı, miktarı. Miktarı nedir? Yani miktarına uymak farz değil mi? İtaat etmek. Bir Müslüman hem zekat vermekle hem o zekatın kurallarına uymakla mükellef değil mi? Sadece zekat vermek farz değil, en azından 40'ta birini vermek de farzdır. Öyle değil mi? Peki daha başka düşünelim. Aziz ve muhterem izleyenlerim, inanınız ki şu yaşadığımız dinin büyük bir kısmını bulamazsınız bu Kur'an-ı Kerim'de. Onun için beyefendiler zaten <laughs> o işlerine geliyor birilerinin. Zaten birileri kaytarmak istediği için madem Kur'an-ı Kerim'de yok, madem Kur'an-ı Kerim'de yok diyor ve işin içinden sıyrılmaya çalışıyor ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı haşa bir postacı gibi, öyle ya, bir postacıya bir teşekkür ederiz, ver tamam. Haber getirmişim, ver şu zarfı deriz. Bir de teşekkür ederiz, hadi uğurlar olsun. İşte böyle yapmak istiyorlar. Allah'ın Resulü'nün elinden ayetleri alıp hadi sen şöyle dur, biz bunu biliriz. Biz bundan ne yapacağımızı çıkarırız diyorlar. Ve tabii burada öyle insanlara rastlıyoruz ki aynen böyle. Yani zekat verin diyor Allahu Teala.
Ne kadar malın üzerinden zekat verilecek? Yani cebinde 50 lira para var. Bunun zekatını verecek misin? 500 lira para var. Hangi miktara kadar? Veya bugün elime geçmiş ya. Bu para bugün gelmiş. Hemen bunun 40'ta birini verecek miyim? Tamam, cebimde zekat miktarı para var. Veya ahırımda şu kadar koyun var ama dün gelmiş. Yarın da gidecek. Ticaret mi? Yani üzerinden bir yıl geçme meselesi, miktar meselesi, yani tahılların, meyvelerin zekat miktarı, bütün bunları bize bildiren kimdir? Bu peygamber. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bu dindir. Yani bu böyle, yani efendim Allah Resulullah belirttiği için buna uysak da olur, uymasak da falan. Bunu bir Müslüman söyleyemez. Onun için aziz ve muhterem kardeşlerim, Hucurat Suresi üzerinde sohbet ediyoruz. Ve diyoruz ki Allahu Teala hemen ayeti kerimesinde, yani Allah ve Resulünün önüne geçmeyin. Hiçbir şeyi Allah ve Resulünün önüne geçirmeyin buyuruyor. Ve devam ediyor. Devam edelim. Ve devam ettikçe de daha yine aynı konular, benzer konular yine gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u esvatekum fevka savtin nebiyyi. Ey iman edenler! Sakın ha seslerinizi Elmalı'nın tabiriyle pesten alın. O Resulün yanında seslerinizi yükseltmeyin. Savtınızı yükseltmeyin. Yüksek yüksek konuşmayın. Bağırmayın. Ne olur ya? Ne olur? Dikkat edin ha. Bu ayeti kerimeye iyi dikkat edin. Aziz ve muhterem izleyenlerim, bu Hucurat Suresinin hemen ikinci ayeti kerimesi inanınız o kadar önemlidir ki eğer düşünürsek, ey iman edenler sakının ha, sakının o peygamberin yanında sesinizi yükseltmeyin. Ne olur? Bütün amelleriniz boşa gider. Allah Allah. Dikkat edin, burada isyan falan yok ha. Peygamberi reddetme, peygamberi dinlememe, ben seni tanımıyorum falan böyle bir kabalık, küstahlık da yok. Ya ne? Sesini kaba çıkarıyor. Yani Peygamber Efendimizin yanında biraz seslerini yükseltmişler birileri. Rivayete göre bir savaşa birilerini göndermek üzere kumandan tayininde Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer arasında biri Uyeyne bin Hıns'ı tayin edelim demiş, biri bir başkasını tayin edelim demiş. Efendimiz'i unutmuşlar orada ve seslerini yükseltmişler. Ve Allahu Teala da aynen böyle söylüyor. Sakının ha, o Resulün yanında seslerinizi yükseltmeyin. Ne olur? En tahbada amalukum ve entüm la teş'urun. Hiç farkında olmazsınız siz.
Amelleriniz boşa gider. Yaptığınız bütün ameller boşa gider. Allahu Ekber. Dikkat edin aziz ve muhterem izleyenlerim, bu ayette peygambere isyan falan yok ha. Peygamberi reddetme, peygambere itaatsizlik falan de. Sadece onun yanında sesini yükseltmek, orada peygamberin olduğunu unutarak sesini yükseltmek. Nedir bu? Müminlerin amelini boşa götürürmüş. E peki efendim, günümüzde bizi ilgilendirmez mi bu? Yani yok ya, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşamıyor ya. Peki onların günahı neydi? Yani peygamberin yanında yaşamış olmaları mı onların günahı? O sahabe böyle tehdit ediliyor. Herhalde bize de bir şeyler düşer buradan. Öyle değil mi? Biz evet ondan 1400 sene sonra geldik ama bu ayetler bizi de herhalde ilgilendirir biraz. Biz düşünerek bunlardan bir şeyler çıkarmak zorundayız. Hayatımızda yani Resulullah'ın, yani şunu iddia etmiyoruz. Bakın birilerinin iddia ettiği gibi efendim şu anda Peygamber Efendimiz biri bizi görüyor, gözetiyor. Yok, biz buna inanmıyoruz. O vefat etmiştir. Biz böyle abartılanlardan yana değiliz. Ama bizim yine bu ayetten alacağımız nasip vardır. Bu ayet bize de hitap ediyor. Biz onun emirleri, onun buyrukları, yani onun iradesi karşısında böyle sesimizi yükseltemeyiz. Özellikle yine ona edep konusunda edebimiz yine üzerimizde takılı olacak. Biz ona karşı, onun sünnetine, onun emirlerine karşı yine edepli davranacağız. Allahu Teala bizden bunu istiyor. İnşallah kaldığımız yerden, bu ayeti kerime üzerinde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenler.